Hakem maçı iyi yönetemedi.
Arkadaş hakem berbattı ya.
Çıkan olayların tüm sorumlusu rezalet bir yönetim gösteren hakemdir.
Ben o hakemin ta...
Tamam beyler, abanmak yok. Sakin olalım lütfen.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Pozisyona bakalım tekrar bir daha izlemiş pozisyonu.
Sabahtan beri hakem konuşuyor bunlar ya.
Oyuncuyu görüyorsun top nerede şu anda bak.
Ne oldu bunların hakemlerden birisine bir borcum var.
Hakem topu görmüyor işte, görüyor musun yani hakemi?
Nedir ben anlamadım ki ya.
Bak nerede duruyor hakem bak.
Yok kardeşim, hakem hakem de hiçbir şey yok yani. Berbat bir, bir yönetim yaptı.
Bak hele bak şunun bakışlara bak bak. Nasıl kilitlenmiş ekrana bak. Allah aşkına ya.
Kesinlikle yani. Satılmış bu adam.
Tövbe ya Rabbim ya. Memlekette her şey olsun, bütün dertler bir kenara, sizin derdiniz maç muç. Oh ne ala, ne olursa olsun derbiden sonra olsun.
Doğru söylüyorsun hocam yani arkadaş haklısın yani.
Nasıl olsa her şey unutuluyor sonra.
Adam o da resmen biçti adama kart sarı kart gösteriyor adama yani.
Allah Allah.
Halbuki görüyorsun pozisyonu değil mi?
yirmi iki tane adam bir topun peşinde koşturuyor. Dört tane adam sabaha kadar konuşuyor ya.
Böyle hakemlik olmaz abi.
Ya bunların hiç seveni yok mu ya? Bir eşi, dostu, akrabası, torunu, torbası yok mu bunların ya? İşi gücü yok mu? Bu mu yani? Ne anlıyorsun sen bunların böyle konuşmasından ya?
Hocam yani arkadaş haklısın yani.
Ha?
Adam o da resmen biçti adama kart sarı kart gösteriyor adama yani.
Şişt.
Halbuki görüyorsun yani.
Kız. Yoksa sen adamlara mı bakıyorsun? Anca tavır yap zaten sen böyle. Kaykıl öyle bak, oldu mu? Kaykıl. Böyle koca koca adamlara bakacağına git kendi yaşlarında birisini bul da evlen bir an önce. Başımıza kaldın, başımıza. Oh! Ye iç yat bir de tavır yap ha. Allah Allah ya. Ya futbol yorumcularını, koca koca şeyleri, adamları izleyen genç kız olur mu ya? Bir bizim evde olur bu ya.
Resmen oyuncuyu biçti oradan ya.
Kağıdı mı yiyor ya?